Yeni gelenler mi?
Düzenli dışarı asacağız şimdi hepsini komple.
Tamam.
Yine dağıtmak için azaldıkça oraya ekliyoruz ya.
Bakın arkadaşlar. Bunlar ikinci el olarak geliyor. Ama öyle seçmişler ki sıfır ayarında, belki de giymediklerini ya da giydiklerini çıkarıp vermişler sıfır ayarında. Gönderiyorlar. Bir yandan gelir, bir yandan gider. Buraya dizilir. Burada böyle bu şekilde ihtiyaç sahiplerine böyle neşeyle bedava, ücretsiz, burada yazar ücretsiz, ihtiyaç sahiplerine verilir ve insanlar burada mutlu edilir. Burası beleş dükkanı. Burası bedava dükkanı arkadaşlar. Bedava dükkanı. Ceyhan'da bedava dükkanı burası. Buradan garip kuraba, garip kurebanın marketi, garip kurebanın butiği burası. Yani istediği gibi giyinir, istediği gibi erzağını alır, yiyeceğini alır, ayakkabısını alır, ihtiyaçlarını giderir. Ne ihtiyacı varsa hepsi giderilir, mutlu olur. Bu hayrı yapanlar da hanesine onu yazdırmış olur Allah'ın izniyle.